Hepinize selamlar dostlar. Ark'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ulu Ayı evcilleştireceğiz. Ben bir tane buldum. 145 seviyelik şu taraftaydı. Hemen Quetzal'ı almaya geldim. Quetzal'la kolay kolay evcilleştirelim. Şimdi sanırım sendin, değil mi? Evet, tamam. Sen kaç seviyesin? Oha, 140. Tamam, bunu da alabiliriz. Ne geliyor arkamdan? Sinek. Sinek miydi o? Yoksa farklı bir isim var. Nerede? Burada. Abi vurma. <laughs> Tamam, vurmuyor. Seni şöyle bir atalım. Aa. Nasıl vurabildin? Video özel galiba. Hayır hayır hayır. Helal, tamam, çok iyi. Şimdi bizi oradan bir terör kuşu takip ediyordu. Hala geliyor mu acaba? Sensin değil mi o? Heh, tamam, bırakmış. Şöyle bir geç. Tamam. Ulu ayı ne yiyordu acaba? Sanırım et yiyor ya. Seni kafandan vursam daha çok damage verebiliyor muyum? Bir deneyeceğim. Ya Allah'ım, neden heyecanlanıyorum? Bir dakika dur. Aynen. Vuracak sandım. Bu arada artık mutasyon videoları gelmeyecek. Şöyle gelmeyecek. Başlığı mutasyon yapmayacağım. Mesela Ulu Ayı yavrusu diye yapacağım. Çünkü tam mutasyon yapamıyoruz. Oyunu iyi bilenler de kızıyor buna. Yani clickbait yapmama. O yüzden başlığı değiştireceğim. Haklılar da yani. Hadi bayıl artık. Bunun torporu kaç acaba? Oradaki terör kuşunu da almaya çalışacağım. Kaçmazsa eğer. Dartımız yeter mi acaba? Yeter gibi. Şöyle ağzından vuralım. <laughs> Hadi bayıl artık. Ha, kaçmaya başladı, tamam. Bayıldı sandım.
Sanırım ayıların hızlı koşma özelliği vardı. Aynı gergedan gibi. Hadi artık. Sana lezzetli et getireceğim. Hayvan bayılmıyor. Senin torporunu çok merak ettim. Ya şöyle yan yatıyor ya bug'dan dolayı. Bayıldı sanıyorum. Hadi. Oh sonunda. Buradan bir geçelim. Torporunuz kaç? Doğruyu söylemek gerekirse çok da anlamıyorum. Neyse. <laughs> Sen orada dur. Şunlara bak. Askerlerimiz. Şimdi hangi hayvanla gitsem ben lezzetli et kasmaya? Griffin neredesin? Üst katta. Allah'ım. Tamamdır. Sonunda yukarıya çıktım. Sen nesin? Ciddi olamazsın. Tamam, lezzetli eti senden çıkartırız gibi ya. Hiç fark etmedim. Dur bir dakika. Ben de acıktım. Şundan ver. Etim yok. Hiç pişirmedim. Ben ona nasıl vurabilirim acaba? 900. Bütün ev halkı gitmesin. Ben kesin yanlış bir şey yaptım. Ya ben neden şununla saldırmıyorum? Ha, lezzetli vermedi. Boşuna uğraştım ya. Neyse, lezzetli et verecek bir canlı. Heh, iyi bari. Var mı acaba burada? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Heh, var, tamam. Şöyle bir yüksel. Ha, direkt öldü. Nerede? Ölmemiş. Ben niye öldürdüm orada?
Tamam. Allah'ım, elimi shift'ten çektim ya. Dur dur. Tamamdır. Şimdi geriye etini toplamak kaldı. Ne oluyor? Şöyle bir geç. Bunun rengi ne kadar güzel. Sen kaç seviyesin? 50. 120 olsaydı alacaktım. Rengi çok güzelmiş çünkü. Şimdi şöyle bir in. Heh, tamam. Bunları bana ver. Ben geldim. Afiyet olsun. Onlar sana yeter gibi. Şimdi şey nerede? Terör kuşu. Heh, orada, tamam. Aa, tutturdum. Allah'ım, bu büyük bir başarı. Çok iyi. Nerede acaba? Aa, altında. Bir dakika, şöyle gel. Bak, oturdum buraya. İstediğin kadar vurabilirsin. Aferin. Çok ses çıkıyor. Bakalım. Oha, bayağı vuruyor. Kaçıyor musun? Evet. Artık bayıl. Evdekiler saldırmasın. Allah'ım. Heh. Tamam, bayıl burada. Vurması çok zor. Evet, dur. Dur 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 dur. Abi ne diyorsun? Kafasındaydı. Tamam. Ver bakalım bunları. Ne oluyor? Birisi bize saldırıyor galiba. Gelen giden var mı? Yok şu anlık. Bir ayıya bakalım biz. Heh, tamam. Çok güzel zamanlama. Şimdi gel bakalım. Bir dakika, U tuşum çalışıyor mu? Hayır. Acaba benim ekran kartımı güncellemem mi gerekiyor? Yani onunla bir alakası var mı acaba?
Tamam. Eğri umarım kolay yapılıyordur. Terör kuşunu da aynı şekilde. Şimdi ulu ayı, ulu ben açmadım değil mi? Ben eğri açmamışım. <laughs> Mecburen spamlayacağım, puanım yok. Yani şimdi spamlamak da istemem ama hayvanı göstermeliyim. Göstermem lazım. Malzemeleri zaten zor değil. Çok kolay yapılır. O yüzden spamlayacağım ya. Ne durumdasın? Tamam. Terör kuşu eğri yapabiliyor muyuz? Ona bakalım. T Hayır. Terör kuşu eğri. Deri, lif, odun. Tamam. Hepsi var galiba. Bakalım. Var gibi. Başka ne istiyorsun? Deri, lif, odun. Lif, odun, deri lazım. Tamam. 287 zırh. Ben bunu mu giysem ya? Güzelmiş bu. Ha, ulayın şey değil o. Şimdi sana eğrini bir giydirelim. Şöyle. Bu arada bunun zırhı kaç? He tamam, ilkel tamam. O güzel koşuyor ya. Şuradan atlasam ölecek gibiyim. Biraz erken bastım. Havada yıkıldım ama. Bu hayvan güzelmiş. Ben sevdim. Açık kalsın. Hayır hayır kapat. Bunlar gelir falan şimdi. Tamam. Merhaba, sen de kalkmışsın. Şimdi al bakalım bunu. Sen benim arkamdan gel. Birazcık bununla dolaşalım. Birazcık da terör kuşuyla. Geliyor musun? Buradan gidelim. Tayla falan var mı ağaçlarda? Yok gibi. Abi ben gezmeye korkuyorum ya. Dur şu taraftan gideceğim. Yetişebiliyor musun? Evet.
<laughs> Bu ayılar bal topluyordur. Sizi bir öldürelim biz. Tamam. Geliyorsun değil mi? Geliyor. Hala falan yok. Tamam, burası rahat. Yetişememiş. Hayvan yok. Neden? Tamam, buldum. Bu arada koşar... Ne? Yayımı aldı. Bir dakika, aldın mı sen? Almış, tamam. Allah'ım korktum. Oha. Oha, çok güzel. Ben seni öldürsem 3 vuruyor. Oha. Aa, ölmüyor. Aferin, şimdi sana. Oha, bu kadar yeter. Ne kadar güzel stat geliyor. Çok güzel. Ya seni alasım var da benim dartım yetmez ki ya. Başka bir video alırız. Bekle beni karna, geliyorum. Bu arada şurada. Telefonlarını izliyorsanız gözükmeyebilir. Sen nesin? Kampi. Keşke evcilleştirse miydim ya? Neyse. Sen geliyorsun. Abi çok hızlı hayvan. Etleri nerede? Aa dur, şimdi sana saldıracağım ama yok, saldırmayacağım abi. Bu hayvanlar bizi hep öldürdü. Bence öldürmeye de devam eder. Ya da şansımı denesem mi ya? Ne diyorsun? <laughs> Çok iyi. Senin seviyen kaç acaba? 20, tam alırız ya. Bence alırız. Oha, kaç vuruyorum baksan alırız. Aşağı düşme. Bana doğru geleyim derken iyice düştü. Hayır. Rahat bırak hayvanımı.
Aa, vurmuyor. Gel bakalım şöyle. Şuradan koşabilirsek güzel olur. Heh, tamam. Gel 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 gel. Geçebildin mi? Gelecek galiba. Neredesin hadi? Heh. <laughs> Başka bir yere gidiyordu. Burada neler var? Sana vurmayacağım. Orada da ayı var. Şimdi bir dakika. Sen dur. Sana seviye vereyim mi? Al bakalım. <laughs> Bu en son bug'lıydı. Düzeltmişler galiba. Oha. Tamam. Sen gel. Space'e basılı tuttuğum zaman uçuyor. Hadi gel şunu öldürelim. Seviyen kaç acaba? 85 alırız gibi ya. Ayıya bak nasıl saldırıyor. Ben öldürdüm galiba. Tamam, güzel. Şunları bir atar mısın? Tamam. Ağırlık vermek zorundayım. Sesi boyutuna göre biraz fazla. Sen hızlanıyor musun? Hayır, sadece ben bindiğim zaman hızlanıyor galiba koşarken. Evet. Hep aynı hızda geliyor. Burası neresiymiş? Seni bir öldürelim. Kanatlarını çok güzel çırpıyor ya bu. 130 seviye, öldürmesi biraz zaman alacak. <laughs> Oha. Ayı uçurdu.
Öyle artık. Oha, ses patlaması oldu. Tamam, iyi gibiyiz. Elimizdeymişken seni de öldürelim. Öldüremiyorum. Hayır hayır, bırak. Neyse, öldürsün. Birazcık da stamina ver. Bunları at. Tamam. Şöyle bir gidelim. Çok güzel ya. Kafaya bak. Nasıl sallıyor. Ben buradan atlasam mı acaba? Atlamalı mıyım? Hadi atlayalım. <laughs> Ayı sen geliyorsun değil mi? Hayır, gelmiyor. Aa, gelmiyor. Hadi çıkarsın. Aa, burada zaten. <laughs> Tamam. Bundan ver. Ya full ağırlık vermek zorunda kaldım. Gel şunları bir öldürelim biz. Oha. Oh tamam. Ağırlık ne durumda? Berbat. Hadi gel takip et. Tamam, geliyor. Oha, çok hızlı. Buradan bizim eve gidemeyiz. O ne acaba? Ha, yut sandım. Karnoymuş. İhu. Havadayken şöyle bir bakabilir miyim? Hadi fight. Oha, hayır hayır. Lütfen gel. Ayıcım lütfen gel. <laughs> Gel gel gel. Golem gelmeden önce. Şuraya bak. Aman abi golem olmaz. Kurtaramam ayıyı. Tamam, tek sıra halinde siz gelin. <laughs> Umarım başka golem yoktur. Aa, yerin içinden geldi. Bak, bıraklar bizi. Vs atmak istemiyorum onlarla.
Stamina dolduralım. Şu lezzetleri at. Şunları atmıyorum. Evde et kıtlığı da var. Biraz daha ağırlık mecburen. Bu arada mutasyonlar sanırım burada gözüküyor. Ya burada ya burada. Pek bilmiyorum. Sen kaç seviye atladın? Gelen giden yok gibi. Oha. Çok tatlı ya. Aa, keşke seviyelerini bıraksaydım. Kapak fotoğrafı alırken lazım olacaktı. Neyse. Gel bakalım. Ya yılan da evcilleştireceğim de biraz zor bence. Neler oluyor? Heh, tamam, güzeldi. Şunları at, şunları at. Hadi alırsın. 10-10 vuruyor. Gel. Etleri toplasan neyse. Bir dakika, etleri toplayalım. Evde et yok. Tamam. Etlerine kadar alıyorum, ziyan olmuyor. Ben buradan eve nasıl gideceğim acaba ya? Bence buradan tırmanılır. Tırmanırım. Aa, bunun rengi ne güzel. Ve öldü. Mantisler var. Onları boş ver. Burada Deatrich var mı acaba? Tamam, yok, güzel. Evet, yok. Tamam, o zaman videomuz kaç dakika olmuş? 24 dakika. Bugünlük bu kadar yeter bence. Şöyle yan yana duralım. Allah'ım. Bekle, gelme. Heh. Sana ne versem yine ağırlık. Of. Benim dürbüne bakmak istiyorum. Ben yine acıktım değil mi? Evet. Tipe bak. Arkada düğün başladı. Neyse, bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.